Herkese selam dostlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, kanalımıza diyorum çünkü çok mutluyum. Kardeşimle birlikte, arkadaşımla birlikte, dostumla birlikte artık ben de buradayım. Video kısmında artı shorts kısmında ikimiz birlikte destan yazmaya devam edeceğiz. Bugün ben video kısmımın ilk videosundayım. Ne yapacağız? İspat serisine başlayacağız. Ne yapacağız? Bütün elimizden geldikçe geometride bulunan kuralların ispatlarını yapmaya gayret edeceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce benim kanalıma ve özellikle Ferhat'ın kanalına abone olmayı unutmayınız. Neden? Çünkü Ferhat'ın kanalı yüz bin olma yolunda adım atacak inşallah. Bugün ilk adımı atıyoruz. Bu arada neden böyle video çekiyor diyebilirsin. Neden çekiyorum biliyor musun? Bana tekrar oluyor. Üzerine soruları tekrar etmiş oluyorum. Çünkü çözdüğüm bir kaynaktan kullanacağım. Nereden kullanacağım? Paraftan kullanacağım. Reklam gibi algılanabilir ama reklam değil. Kesinlikle kullanmadığım hiçbir kaynağı önermeyi sevmiyorum. Bu yüzden ne yapacağız? Sevdiğim bir yayından üç tane, bilemediğin dört tane soru çözeceğiz. Ama önce ispat yapacağız. Serimizin hakkını vereceğiz. Bundan sonra gelecek bütün videolarda daha da gelişmeye devam edeceğiz. O zaman hemen videomuza geçelim mi? Evet, hemen videomuza geçelim. Şimdi iç açılar toplamı neden yüz seksen derece demişiz? Ama yandaki bilgileri hemen yerleştirmek istiyorum. Şimdi buraya geliyorum. Beyaz kalemimi aldım. M demiş ki A B C bir üçgen. M A alfa. Yani A açısı alfa. M B beta. B açısı beta. M C teta. Teta C açısı teta'dır demiş. Şimdi diyeceksiniz biz biliyoruz ki alfa artı beta artı teta neye eşitti? yüz seksen dereceye eşitti değil mi? Şimdi biz bunu ezbere biliyoruz ama nasıl geldiğini bilmiyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Hemen buradan kırmızı kalemimi alıyorum ve size anlatmaya başlıyorum. Şimdi yapacağımız şey şu. A noktasından, A'da bulunan köşeden hemen kendimize bir tane paralel çizmek istiyorum. Paralel çizdikten sonra hemen bu paraleli de tabii yerine taşımamız gerekiyor. Çünkü biraz kaydı. Ve buraya paralellik işaretlerini atıyorum. Bunu attık ama yapmaya devam etmeyeceğim. Ne yapacağım? Size açılar hakkında bilgi vereceğim. Şimdi biz biliyoruz ki doğruda açılara başladığımız zaman bazı açıları öğrenmişiz. Neydi bu açılar? Örneğin dar açılı üçgenler vardı ve kötü çizimimle. Evet. Dar açılı üçgenler neydi? Buraya alfa dersek. Bu dar açı olmasının kuralı neydi? Sıfır olacaktı, alfa olacaktı ve doksan derece arasında olacaktı. Biz bu açılara dar açı diyorduk, değil mi? Şimdi bunu hemen silelim. Aynı sayfadan devam ediyoruz. Şimdi sıradaki dik açımız. Hemen dik açımızı çizelim. Böyle bir şey çizdim. Buraya kareli nokta koydum. Bu kareli noktaya alfa dedim. Bu kareli nokta ne demek biliyor musunuz? doksan derece demek. Bu doksan dereceyi alfa eşittir doksan derece gördüğümüz açılar neydi? Tabii ki de dik açılardı. Hemen dik açı olduğumuzu yazdık. Hemen sıradaki açımıza geçelim. Sıradaki açımız ne olacak tabii? doksandan biraz daha büyük olmasını istiyorum. O zaman doksanın çizdiğim yerden biraz daha büyüttüm. Ve buraya yine bir açı kısmı yaptım. Buraya alfayı koydum. Alfa ne olması gerekiyordu? doksan derece alfa ve yüz seksen derece arasında olan bütün açılara ne diyorduk biz?
Geniş açı diyorduk. Evet, gördüğünüz gibi bu bir geniş açı. O zaman hemen bizim işte en sevdiğimiz yere gelelim. Dümdüz bir çizgi çizelim. Bu çizgimize böyle bir şey yapıp alttan ya da üstten fark etmez. Ben şeklimize uygun olsun diye, buradaki şeklimize uygun olsun diye alttan çizdim. Buraya aldım. Buraya yine alfa dedim. Alfa eşittir yüz seksen derece ise bize ne demek istiyor? Bu bir doğru açıdır. Demek ki yüz seksen derece gördüğümüz her yer doğru açıdır. Birazdan ispatımızda neden kullandığımızı anlayacaksınız. Bir de ekstra olarak şunu da söylemek istiyorum. Tabii buradan yine bir başlangıç aldım. Buradan devam ettim ve başlangıç noktama döndüm. Ne yaptım? üç yüz altmış derece döndüm. Dedik ki alfa eşittir üç yüz altmış derece. O zaman üç yüz altmış derece bize ne diyor? Tam açıyım ben diyor. İşte buradaki açıları öğrendik. Şimdi gelelim mi ispatımıza? Hemen geldik. Neden bunları anlattın hocam? Niye bu kadar gereksiz detay? Şimdi gereksiz detay olmadığını anlatacağız. Bizim bir Z kuralımız vardı. Gördünüz mü? Buralar birbirine paralelse ve buradan Z kuralını görüyor musunuz? Tabii bunun da ispatını yapacağız. Hepsi sırayla gelecek ama önce üçgenin yüz seksen derece neden olduğunu göreceğiz. Burada gördüğünüz gibi Z kuralı var. Z kuralı ne derdi bize? Buradaki açıyla ben buradaki açıyı eşitlemem gerekiyor derdi. Hemen aldım aynı kalemi. Buraya çizdim ve buraya beta dedim. Aynı şekil tersten buraya aldım. Buraya aldım. Buraya aldım. Hocam ben burada eşitim. Ben de eşitim diyor. O zaman eşitliğimizi hemen verelim birbirimize. Teta diyelim. Ne oldu hocam? Neye benzedi bu? E ben size demin ne anlattım? Hadi bak bunu yine sildim. Bak bir daha gösteriyorum. Buradan nokta aldım. Aynı açı bak. Buraya da aldım. Buna alfa dedim. Buna yüz seksen derece dedim. Buna demedim mi ben bir doğru açı diye? Dedim değil mi? Hemen geri dönüyorum. Bakın ne sürpriz. Burada doğru açı var. O zaman ne oldu? Hemen sarı kalemle bir daha buraya yazdığımız yerin altına yazıyorum. Alfa artı beta artı teta eşittir yüz seksen derece ve evet bu yüzden iç açılar toplamımız yüz seksen derecedir. Şimdi sorularımıza geçelim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi ilk sorudayız. Ya hocam diyebilirsin bu sorularda nasıl yüz seksen dereceyi kullanacağım? Emin olun ki her soruda üçgen sorularının neredeyse tamamında yüz seksen dereceyi kullanacağın yerleri göreceksin. Benim seçtiğim, özenle seçtiğim bu dört tane soruda kesinlikle yüz seksen dereceyi kullanacağız. Hemen sorumuza geçelim mi? Önce size bir yaklaştırayım, biraz küçültürüm yine. Şekilde bir geminin A, B ve C adaları arasında yolculuğun krokisi verilmiş. A B eşittir A C. İşte çok önemli bir kısım. A B eşittir A C ise buralar burasına eşittir. Ya hocam buradaki A B eşittir A C neresi? A'dan tuttum, A B'ye gittim. A'dan tuttum, A C'ye gittim. İşte bu iki yer birbirine eşitmiş. O zaman devam ediyorum. Sonra diyor ki olmak üzere A B C üçgeni bir ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgen neydi? İki kenarı, iki açısı birbirine eşit olandı değil mi? Hemen devam edelim. Gemi B'den C'ye giderken, B'den C'ye gideceğim. Yani buradan buraya gideceğim.
Kuzey ile otuz derece. Şimdi kuzeyi burada bakın yönleri vermişler. Biz bu yönleri yerleştirelim mi buraya? B'yi aldım. Şuraya doğru bir çizgi çizdim. Şuraya doğru da bir çizgi çizdim ki bunu tam olsun. Burası kuzeyi gösterdi. Kuzey ile otuz derece yapmışım. Kuzey ile otuz derece nerede yapmışım? İşte tamı tamına şurayla yaptığım açı benim otuz derecemdir. Hocam yüz seksen derece nerede? Sakin ol, geliyoruz. C'den A'ya giderken kuzey ile yüz kırk derecelik açı yapmış. Ya yapalım. Şuraya aldık. Burayı yine aynı uzattım. Uzattım. Bak bunlar birbirine paralel oldu. Neden paralel oldu? Çünkü Z kullanacağız. Bunların başka bir şansı yok. Birbirini kesmeyecek. O yüzden diyecek ki bana Z'yi kullan. O yüzden bunların paralelliklerini veriyorum hemen. Bunlar paralel. Devam edelim. Kaç dereceyle yapmış? Neyle yapmış? A'ya dönerken. O zaman A'ya dönüyorsa biz de A'ya döndürelim. Hop. yüz kırk derece ben de döndüm dedi. Ondan sonra diyor ki A'dan B'ye giderken kuzey ile kaç derecelik açı yapacak? Yine yine de kuzeyimi hemen buraya çizeceğim ve paralelimi hemen yerleştireceğim. Şimdi hocam bu paralellikleri neden kullandık? Ne işime yarayacak? Bakın şimdi öncelikle paraleli kullanmadan önce şurada yüz kırkı görüyor musunuz? Neye benzedi? Doğruda açıya benzemedi mi? Orası bir doğru değil mi? Hemen buraya yerleştireyim mi kırkı? Yerleştirdim. Hocam Z dediniz. Z nerede? Ya hocam bak aldım bunu. Aldım bunu. Aldım bunu. E bunlar Z'ye benzemedi mi? Benzedi. E burasıyla burası ben eşitim demiyor muydu? E diyordu. Tamam yerleştirelim. Hop. Ne oldu? Yerleştirdim. kırk derece oldu. Hocam paralellik vardı. Başka Z kuralı yok mu? Tabii ki de var. Geldim buraya. Aldım buraya. Buraya aldım. Buraya aldım. Hocam ben eşitim. Hocam ben eşitim. Beni de yaz diyor. Yazalım. Hemen otuz dereceyi yapıştırdım. Hocam burada tıkandım. Ne yapmam gerekiyor? Baştaki bilgiyi unuttunuz mu? A, B, C açısı ikizkenar üçgen değil miydi? A B, A C eşit değil miydi? Baksanıza buradaki açı hemen belli olmamış mı? Buradaki açımız ne? Buradaki açımız yetmiş derece değil mi? Buradaki açı yetmiş derece ise bu ortadaki açımız da yetmiş derece olacak. Hemen yerleştirdim yetmiş derece mi? Hocam yetmiş derece nasıl olacak böyle bir şey? Olmayacak. Şimdi İç açılar toplamı yüz seksen derece değil miydi? Evet yüz seksen dereceydi. Ne yapacağım hocam? yetmiş, yetmiş, yüz kırk hemen yazıyorum. yetmiş artı yetmiş artı buraya alfa dedim. Alfa kaçtı? yüz seksen derece değil miydi? Evet hocam yüz seksen dereceydi. Hocam ispatla yapalım. İspatla yapamaz mıyız? Yaparız. Neden yapmayalım? Z kuralımız var mı? Var. U kuralından da aslında oraya çıkartabiliriz. Hiç fark etmez. Nasıl yaparız? Burası otuz, burası yüz. Burayı tamamladım. Kaç oldu? seksen. U kuralı neydi? U kuralı. U kuralı yüz seksene tamamlıyordu. Onun da ispatı gelecek. E buraya yüz seksene tamamlıyorsam burası ne olacak? yüz olacak. Hocam kırk geldi. yüz geldi. E burası kaç olacak? kırk olacak. O zaman yüz seksen derece oldu. Ya bak ispatla kullandık. İspatla çözdük. Ne kadar güzel değil mi? Şimdi diyor ki bize A'dan B'ye giderken kuzey ile yaptığı açı kaçtır? Şimdi A'dan B'ye gideceksem nereden gideceğim? Bakın A'dan B'ye dönmem gerekiyor. O zaman şöyle döneceğim ki burasını alayım. Burası kaç derece? seksen derece. seksen derece ise cevabım E seçeneğidir. Çok uzun soru çözdün hocam ama ne yaptık? İspatı da kullanmaktan vazgeçmedik. Hocam oradan Z'den bulamaz mıydık? Z'den bulurduk. Nasıl bulurduk Z'yi? Bakın buradan alırdık. Buradan indirirdik. Buraya gelirdik. Hocam bakın burada yüz var. yüz varsa burada da yüz var. <laughs> Her yerde kullanıyoruz ispatı. Devam edelim. Hocam geldim yeni bir soruya. Mükemmel değil mi? Burada görüyorum ki iki katlar, bir katlar, katlar birbirine girmiş. Demek ki burada bol bol çizim yapacağız. Çizim yapmadan önce soruyu okuyalım mı? Hemen okuyalım. B A C bir üçgen. A D diktir A C. Dikliği vermiş mi? Vermiş. O zaman devam ediyorum. iki A B. A B'ye bir harf vermek istiyorum. A B'miz ne olsun? Bak yakınlaştırdık. Yanlışlıkla. Evet. A B'miz A olsun. D C'miz iki A olacak. A B'miz A ise D C'miz iki A. Hocam yüz seksen dereceyi nerede kullanacağız? Hocam burada doksan var. Burada on var. İkisinin toplamı ne diyor? yüz. İç açılar toplamı neydi? yüz seksen. Yerleştir buraya yüz sekseni seksenini. Neden seksen yazdım? Demedik mi? Alfa artı beta artı teta yüz seksen derece değil miydi? Buradaki alfamız doksan olsun. Betamız on olsun. E tetamız da boş olsun. yüz seksen ise burası yüz ise tetamız ne olacak? seksen olacak. O zaman yerleştirdim sekseni. Hocam tam açı görüyorum burada. Doğru açı görüyorum. Ben de gördüm. Yerleştirdim yüzümü. Hocam her şeyi yaptım. Tıkalıp kaldım. Buradan nasıl devam edecek? Ben demedim mi burada bol bol çizim yapacağız. ikiye bir oran var. ikiye bir oran varsa neleri düşünebilirim? Ben buradan kenar orta yapmayı düşünüyorum. Neden kenar orta yapıyorum biliyor musun? doksan derecem var. iki A var. E diyor ki beni bağıra bağıra parçala diyor. Beni bağıra bağıra parçalayacaksan hadi birbirimizi parçalayalım. Hemen geliyorum. A'dan tutuyorum. Buraya bir kenar orta indiriyorum. Buralar eşit oldu. Burası A oldu. Burası A oldu. Dikten kenar orta inerse ne oluyordu? Muhteşem üçlü oluyordu. Hop yapıştırdım. Bak ne çıktı ortaya. Gördün mü? İkiz kenar üçgen çıktı. İkiz kenar üçgen. İkiz kenar üçgende ne oluyordu? Burası eşitse burası da alfa oluyordu. E burada on derecemiz var. Bak burada da bir şey çıkmadı mı? İkizkenar çıkmadı mı? Ne kadar şanslıyım. Hemen o zaman oraya ekliyorum. Burası onsa burası da on oldu. iki iç bir dıştan yapabilirim ama yüz seksen dereceyi kullanmak istiyorum. on on kaç? yirmi. yirmiden çıkardım. Kaç kaldı? yüz altmış. yüz altmış artı alfa kaça eşit? yüz seksen dereceye. Alfamız yirmi derece oldu. Cevabımız da yirmi derece oldu. Durmuyoruz. Devam ediyoruz. İşte İşte soru dediğim böyle olur. ÖSYM ne yapar? Çok sever. Her sene mutlaka sorar mı? Kesinlikle sorar. Namı değer katlama sorusu. Hemen başlayalım. Öncelikle soruyu okuyalım. Şekil birde verilen A B C ikiz kenar üçgeni biçimindeki kağıt B D boyunca katlanıyor. B D boyunca katlanıyorsa buradaki çizgi burada E olduysa demek ki buraya E dersem şuraya doğru bir katlama olacak. Hocam katlamanın kuralları yok muydu? Vardı. Burası eşit. Burası eşit. Burası eşit. Burası eşit. Eşit. Burası açıortay. Değil mi? Bunlar ne demişti? Bir de ikizkenarlık var. Onu da sonra kullanalım. Ama ikizkenarlıkta da yazalım mı? Yazalım. Hop. A C eşittir. Hatta üç çizgi kime? B C M. Bunu da yazdım ki elimde dursun. Neden? Çünkü burada yazdığım alfa alfa açısı buraya iki alfa olarak yerleştirecek. Şimdi hocam devam edelim, okuyalım. Bu durumda B A kenarı B C kenarı üzerine geliyor. Ve geldi, getirdik zaten. Şekil ikide A köşesinin B C kenarı üzerine geldiği nokta işaretlenerek E olarak isimlendiriliyor. Ne yaptık? Katladık. E noktasına geldik. İşaretledik. İsmini verdik. Daha sonra kağıt tekrar askı haline getirip A'ya doğru parçasını çizdik. Buna göre diyor A C eşittir B C ise, yani yaptık eşitimiz ikiz kenarda. Ve M A E B elli beş derece ise elli beş derecemiz burada yazıyor. B D C X açısı kaçtır demiş. Evet dostlarım, yukarıya hemen her şeyiyle yerleştirelim önce. Bunları hemen yerleştiriyorum. Hiçbir şey yerleştirmeden bırakmıyorum. Hocam buralar eşitti. Hocam burada şey eşitlik vardı, onu çizecek miyim? Çizmeyelim, dursun. Onu ben işimize yararsa çizeriz. Şimdi bakıyorum, ikiz kenarlık var. Gözlerime inanamıyorum. Ne görüyorum? elli beş görüyorum. O zaman şuradaki iki alfayı silmek istiyorum. Neden iki alfayı siliyorum? Zaten burasının tamamı iki alfaydı. Şurası yani. Neyse elli beş. Hocam buraya ne geldi? elli beş geldi. Ya hocam bu yüz seksen derece beni bırakmıyor diyorsun değil mi? Evet, yüz seksen derece bizi bırakmayacak. elli beş artı elli beş artı iki alfa yüz seksen derece değil mi? Yine kullandık mı iç açılar toplamını? Kullandık. Burası yüz on etti. iki alfaya yetmiş kaldı. Alfada otuz beş olmadı mı? Hocam buraya yazdım otuz beş. Hocam buraya yazdım otuz beş. Ne yapacağım burada? Baksanıza şurada bir diklik yok mu? Hocam nereden anladın diklik olduğunu? Yine yüz seksen derece yaptım. Bak dikin olduğu yere yine alfa demeyelim de bu sefer beta diyelim. Beta artı otuz beş artı elli beş yine iç açılar toplamı yüz seksen derece değil mi? yüz seksen derece. Şunun ikisi toplamı doksan değil mi? doksan. O zaman beta'ya ne kaldı? doksan derece kalmadı mı? Evet, doksan derece kaldı. Şimdi bizim ikiz kenarlığımız vardı. Unuttuk mu? Ne demiştik? Bak A'dan C'ye eşitlik. B'den C'ye eşitlik. Ne oluyordu? Bu kenarla bak tamamı buna eşitti. Burası kaç derece tamamı? yetmiş derece. Hocam burada elli beş var. yetmişi yok. Hemen yerleştirelim biz de. Burası on beş derece oldu.
Hocam bulduk. Ne bulduk? Burası yetmiş derece oldu. E burada otuz beş derece var. Hocam kurtulamıyorum. Neden kurtulamıyorum bundan? Kurtulamayacaksın. Teta dedim. Teta artı yetmiş artı otuz beş eşittir yüz seksen derece değil mi? E yüz seksen derece ise teta'ya ne kaldı? yetmiş beş derece kaldı. Hocam niye iki iç bir dış yapmıyorsun? Daha onun ispatını yapmadım ki. Yapmadığım şeyi neden kullanayım derseniz, evet önceki tarafta kullandım ama burada inadına yüz seksen dereceyi kullanacağım ki inadına yüz seksen derece olduğunu öğrenelim diye. Burada yetmiş beş dereceye yerleştirdik. X, aha yetmiş beş geldi. Hatta maviyle tamamlamak istiyorum burayı. Buraya yazacağım. yetmiş beş şuraya yazdım. Artı kaç? Nerede bu? X eşittir yüz seksen derece. yetmiş beşim var. X'im var. yüz seksen derecem var. E, X'im ne oldu o zaman? yüz beş derece olmadı mı? Şıklara bakıyorum. C seçeneği. Aman Allah'ım. Hep yüz seksen derece. E, kullanacaksın. Devam edeceksin. Hemen yeni soru. Şimdi geldik son sorumuza. Mükemmel, güzel ve bir final yapacağız. Burada yine çizeceğiz. Yine iç açılar toplamını kullanacağız. Her şeyi yapacağız. Şekilde kare biçiminde yere dik olan. Aha bak ben bilgimi aldım. Siz bunu aldığınız zaman hemen hemen eliniz harekete geçsin. Yere dik olsun. Sonra devam ediyorum. D köşesine dayalı olan merdivenin duvar ile yaptığı açı altmış derecedir. K L eşittir L D ise. Hop hemen eşitleyelim. A A dedim. M K B L yani K B L açısı. Neredesin? X açısı kaç derecedir demiş. Hemen başlayalım. Şimdi hocam yüz seksen dereceyi burada kullanamazsın. Hayır kullanırım. Baksana şuraya alfa dedim. Hocam alfa artı altmış artı doksan yüz seksen derece değil mi? E, yüz seksen derece. Burası kaç etti? yüz elli derece. E, buraya kaç kaldı? otuz derece kaldı. otuz derece kaldıysa alfayı hemen yerinden ediyorum. Yerine otuz derece yazıyorum. otuz derece yazdım. Hocam tıkandım. Ne yapmam gerekiyor? Ben size ne dedim? Kenar orta inmiş. Diklik var. Ne çizmem gerekiyor? Durmamam gerekiyor. Elimin sürekli çalışması gerekiyor. Hemen çalıştırıyorum elimi. Buradan bir noktalı noktalı çizdim ki gör. Ne gördün hocam? E, ben göremiyorum. Muhteşem üçlü. Muhteşem üçlünün kullanılmadığı bir yer olduğunu düşünebiliyor musun? E, burası A ise E burası da A ise otuz altmış doksanın özel bir üçgen değil miydi? doksanın karşısı iki A idi. E otuzun karşısı karenin bir kenarını vermeyecek mi? Karenin bir kenarı A ise A B A'dır, C B A'dır, D C A'dır. Her yere A, A, A yazdım. Hocam buradaki A, A, A yazma sebebi nedir? Niye A, A yazıyorsun? E, ikiz kenar buldum. İkiz kenar bulursam duramayacağım ki. Dayanamayacağım. Ne yapacağım? A var, A var. Baksana şurası eşit olmadı mı? Bak burası eşit oldu. E burası eşit oldu. Hocam ben X'sem benim kardeşimi de getir diyor. Hemen kardeşini verelim arkadaşımıza. Buraya da geldik. X oldu. Hocam ortadaki açıyı nasıl bulacağım? Ya iki türlü de bulabilirsin. Ama en kolay gördüğüm. Baksana L'den, D'den, A'dan çizdim. Şuraya geldim. Hepsi A, A, A değil mi? Bütün kenarları eşse biz ne diyorduk? Eşkenar üçgen. Bunun da ispatı gelecek. Ama sonra. Şimdi altmış ise buraya ne alacak?
Beyaz da görünmez. altmış alacak. Hocam buraya otuz kalacak. Hocam yüz seksen dereceyi kullanmadın niye? E, kullandık. Bir daha kullanalım. İnat, hani lazım olmasa bile inadına bulacağım. otuz, otuz, altmış yazdım. Bak yine yüz seksen dereceyi kullandım. Kullanmaktan vazgeçemiyorum. Ama yine kullanacağım. Nasıl? Hocam altmış. Hocam doksan. doksan artı iki x. Hatta doksan artı iki x. Evet artı altmış eşittir yüz seksen derece. Kurtulamadın değil mi? yüz elli. Karşıya at. iki x eşittir kaç? otuz. X kaç oldu? on beş derece oldu. Gördüğün gibi kusana kadar yüz seksen dereceyi kullandık. Kusana kadar yüz seksen derece yapmaya devam ettik ve bunu başardık ve artık konumuzun da sonuna geldik. Çok güzel video oldu. Çok uzun video oldu. Ben çok mutluyum. Siz de çok mutlusunuz. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yorum atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız diyorum. Daha da niceleri gelecek. Daha da heyecanlanacağız. Daha da gelişeceğiz inşallah diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoş kalın. Hoşça kalın.